Gitmek kaçınılmaz olur. Allah muhafaza etsin. Buna yol açmamak lazım. Ama Kur'an bu tasnifi yapıyor. Bütün günahlar aynıdır falan. Bu ehl-i sünnette böyle bir şey yok.
Peki burada hemen şunu da sorayım. Zina ile eşcinsellik arasında büyük günahlar aynı mı?
Aynıdır. Büyük günah olmak bakımından aynıdır. Lut kavminin amelini işleyen diyor, öldüğü zaman dünyanın neresinde gömülürse gömülsün ruhani nakille Lut kavmine bulunduğu ervaha, cehennem çukuruna intikal ettirilir diyor. Hatta yuhşara ma'hum. Tevbe ederse diyor ölmeden tevbe kapısı açıktır. Tevbe eden kabul olur. Tevbe etmeden ölen diyor mahşere onlarla çıkar diyor. Şimdi bu hadis büyük bir tehdit içeriyor. Çok büyük bir korku veriyor. Ama yine ehl-i sünnet penceresinden baktığımız zaman bu adam bu yaptığı işin haram olduğunu bilerek yapıyorsa bu adam mahşere Lutilerle çıksa bile bu kafir değildir. Kafir olmadığına göre Lutiler ebedi cehennemde kalacak. Çünkü onlar peygamberi inkar etmişlerdir aynı zamanda. Orada kafirlik vardır, bunda günah bazında vardır. Bir ceza benzerliği çekseler de sonunda çıkar cennete girer. İmanlı ölen için konuşuyorum. Çünkü yaptığı işin günah olduğunu bildikten sonra hiçbir günah adamı kafir etmez. Onun için Lut kavmiyle beraberdir deyip bunu da dememek lazım.
Tabii bu dinden çıkmamak adına yapılan bir tanımlama.
Evet, dinden çıkmaz. Dinden çıkmadığı için de ebedi cehennemde kalmaz. Mutlaka cehennemden çıkar. Ha cehenneme gireceğin de kesin değil. Çünkü Müslüman olarak ölenlerde ne kadar günah olursa olsun kimse Allah adına hüküm verip de sen mutlaka cehenneme gireceksin diyemiyor. Çünkü diyor ki ehl-i sünnette tevbesiz ölen bile işi Allah'a kalmıştır. Çünkü Kur'an'da hep şu ifade var. يُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَيَرْحَمُ مَنْ يَشَاءُ. Dilediğine azap eder, dilediğine rahmet eder.
Şimdi burada belki şöyle bir tasnif yap.